Şimdi bebeklere bakalım. Bu var. Heh. Alalım bunların hepsini. Çok tatlı değil mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar küçük adamları toplayacağım ve bugün bitiririz diye düşünüyorum ve onlardan ev yapacağım. Buradakileri de toplamıştım diye hatırlıyorum arkadaşlar. Evet yani. Bakalım. Başka buraya girdik mi bilmiyorum. Hayır, buradakileri toplamadık sanırım. Ya burada bayağı bir küçük adam vardır yani, öyle düşünüyorum. Ha, kamp yerine bakmıştık burada sadece. Orada da yoktu zaten. Bence şurada olabilir ya. Evet, şimdi girdik gördüğünüz gibi. Burada buluruz bence ya. Ay bunlar çok tatlı oluyor ya böyle evler. Keşke Toca Life World'da da böyle bir ev olsa ya. Çok iyi. Burada şu an yok gibi, bulamayacağız gibi ama belki buluruz, bilmiyorum. <laughs> Bu oyunu çok seviyorum ya. Bu benim en sevdiğim oyunlardan biri arkadaşlar ama gerçekte oynaması eğlenceli oluyor tabii. Buraya bakalım. Belki burada vardır. Ama yok. Burada da yok. Ne kadar garip bir çocuk. Doğum lekeli ama çok tatlı görünüyor. Burada yok yani. Yokmuş. Tabii apartmanmış yani. Ben postacı falan. Evet, bir de nereye bakalım? Başka bir yere daha bakalım. Bence burada yok, biliyor musunuz? Ya belki şurada diyeceğim de yoktur ya herhalde. Ya da var mıdır? Bir bakalım mı yine de, bilemedim. Yok ya, bakmayalım. Ama burada vardır diye düşün artık, olsun ya, yeter. Nereye gidelim? Ha şurada vardı, hatırlıyorum evet vardı. Bu arada at garajı gibi bir yer var ya, oraya girdim. Haberiniz olsun. Heh, burada. Ve işte bakın çok tatlı değil mi? Bunu kime vermiştik? Bir tane küçük adam kedi vardı. Ben onu tabii başkasına verdim. Acil bir şeyle. Heh. Hikaye yapacağım diye başkasına vermiştim. Ha, buradaymış. Bunun içinde şey yok yani. Ha. <laughs> Çok tatlı bir karakter ya. Şimdi kendi karakterime de bunu veriyorum. Bunu da içine koyalım. Çok tatlı değil mi? Hı. Ya buluruz daha ya. Bu elinde tutsun mu? Tutmaya devam etsin. <clears throat> Ya başka illaki vardır. Şurayı hep merak ettim. Hı. Yokmuş. Aa, çok tatlı at değil mi?
Başka yerlere bakalım. Bu ne? Çok tatlı duruyor. Bir şey varmış gibi duruyor. Ha yok değilmiş. Bu ne? Oo! Oha, bunu ilk defa fark ettim. Bir şey diyeceğim. Bu hayvanlarla ilgili bu arada bir gizem var. Bu yaratıklarla ilgili çok garip yani. Bunun yılan versiyonu var, koala versiyonu var. Çok garip ya. Çok korkunç biraz tabii. Başka yerlerde yoktur minik adamlar. Direkt çıkalım bence. Aldık zaten alacağımızı. Bu dünyada bence başka yoktur. Yani öyle düşünüyorum ama bilmiyorum. Bir bakalım da yine de. Hatırlarsam belki. Buraya gidebiliyor muyuz? Aa, burayı ilk defa gördüm. Evet, ilk defa gidiyorum sanırım. Ben hatırlamıyorum buraya geldim. Evet, şu an... Ha, burası böyleydi. Tamam ya, zaten arabayla geldiğimiz yerler buralar. Burada yoktur bence. Yok zaten. Vay vay, elmas. Onu çıkaramıyoruz. Her yerde bir gizem var da Toca Life World'de. Girdiğiniz her yerde mutlaka bir gizem oluyor. Olmayan bir yer yok yani. Mesela çalılıkların arkasında bir şey vardır mutlaka buralarda. Ben tabii fark edemiyorumdur belki, bilmiyorum. Bak şu an ben yokladığımda yok gibi görünüyor. Buradan çıkalım. Başka olduğunu sanmıyorum. <clears throat> Bir sonraki dünyada ne var acaba? Orayı çok merak ediyorum. Bir sonraki dünya derken yanlış anlamayın. Şurası ha. Burada şey de yok. Şurada yok. Orada da yok biliyorum. Bir tek şurasıyla şurası kalıyor yani. Şu tilki falan var orada da. <clears throat> Buralara gidilmiyor zaten. Olduğunu sanmıyorum. Yok yok, burada da yok. Bu kadar mı? Bir de okul işte burası kaldı yani bir. Park var burada. Evet, ondan sonra yerleştireceğiz zaten tabii buralar bittikten sonra. Okulda yoktur. Tabii yine bakmak lazım da tek tek. Polis merkezinde yok. Oraya girmiştim daha önceden. Şuraya bakalım. <laughs> Dondurmacı. Buraya da girmiştim ama burada var mı yok mu hatırlamıyorum. Vardı sanırım ya. Evet, burada bayağı bir hikaye çekmiştik hatta. Vardı diye hatırlıyorum ben. Yani. Evet. <clears throat> Şöyle. Yok sanırım. Çalılıkların arkasında belki.
Ha, var, evet. Aa, çok tatlı. Şurada bakın. Çok şeker, tut bakayım. Gel. <clears throat> Tamam, illa kutuyu çıkaracağız yani. Öyle diyorsun. Tut tut. Tut kalk. Allah aşkına ıslandı kız ya. Keşke ıslak efekti de yapsaydınız. Çıkalım buradan. Bakalım yine. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz ama şey dışında böyle oynamadığım değişik oyunlar varsa sizin de bildiğiniz onları yazın arkadaşlar. Onları ben de oynamak istiyorum çünkü ben mesela PKX'i ilk siz yazmıştınız. İlk biri yazmıştı. Oradan keşfetmiştim. Öyle yani. Yani sizden keşfettiğim çok oyun var benim. Ve şu an severek oynadığım bayağı oyun var yani. Mesela Hello Neighbor. Hello Neighbor'ı ben bir YouTuber'dan keşfetmiştim. O zamanlar çeken bir YouTuber vardı. O zamanlar bayağı çeken bir YouTuber vardı. Yani burada da yok. Ya yeter ya. Of. Akşam yaptık yanlışlıkla. Görüyor musun? Orası da pet shop. Yine hayvanlarla alakalı. Burada küçük adam yok. Ya mutlaka bir yerde vardır da şu an nerede vardır bilmiyorum. Parkta vardır belki. Story. Buraya girelim. Burayı da merak ettim de alışveriş mağazası büyük ihtimal. Market yani. Evet. Nasıl tahmin ettim? Burada da yok şu an, aşırı sinirim bozuldu. Ha bu ne? Ay bunlardan ne çıkıyor? <gasps> Çok tatlı. Çok tatlıymış. Evet, buraya hiç girmemiştim. Burası da iyiymiş. Elmas var. Pembe. Pembe bir sürü elmas var zaten. Evet. Küçük adamları bir evde topladıktan sonra arkadaşlar elmasları keşfetmeye başlayacağım. Tabii neredeyse her yerde elmas var. Bu nedenle elmasları toplama videosu da gelebilir yani. Öyle. Bakın bir yerde geceyken diğer yerde gündüz olmaya başlıyor. Çok garip ya. İyi, bir tek burası kaldı. Burada vardı da nerede vardı hatırlamıyorum. Neyse yeter bence. Yeterli. Bence artık bu videoda eve dizelim artık yani bunları. Şuraya dizelim.
Evet. Hatta bir katını komple küçük adamların evi yapalım. Üst katı daha güzel. Hı hı, üst katına çıkalım. Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Tabii ben onlarla ilgili bayağı bir malzeme aldım. Hatta hepsini bebeklerin eline verdim karıştırmamak için. Bir dakika şöyle yapalım. Şunu bir kaldıralım da. Bunlar lazım değil hiçbiri. Sadece böyle yine küçük adam yuvası falan varsa. Yani bu arada mod yönetimi de var. Evet. Şimdi bebeklere bakalım. Bu var. Heh. Alalım bunların hepsini. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı şeyler var bu arada. Ay Chucky. Chucky'ye benziyor. Bu değildi herhalde ya. Öyleydi de bilmiyorum. Ha, bunlar da vardı tabii. Unutmayalım da arkadaşlar bir şeyi. Bunlar da vardı. Oo, çok eşya toplamışız ama farklı farklı kişilerin eline vermişim. Hatırlamıyorum da. Tamam. Hı hı. Başka yok göre. Şunu koyalım mı şöyle? Bence koyabiliriz. Sıkıntı yok. Bir de elmasları toplamaya başlayacağım ya bundan sonraki videoda. Öyle yaparım. Ya da gerçekten değişik bir oyun biliyorsanız onları yazın yani. Evet. <laughs> Öyle işte. Ben kendi karakterimdeki şeyi de çıkayım. Hı, çok tatlı oldu. Şimdi odalar böyle, burası spor salonları. Çok şeker. Tabii de yatak var. Burada da koltuk. Şunlara bakar mısınız ya? Bu da tuvalette olsun. Ay bu yemek yapıyor. Bu uyusun. <laughs> Bunlar ne alaka bilmiyorum. Bunu yerleştir. Bunu şuraya koyacağım. Evet ama koyulmuyor. Neden? <laughs> Oldu çok şeker. Burada salyangoz var. Salyangoz neyse artık kalsın burada. Bu çok iyi var ya. Bunu çok seviyorum. Hatta bunu en uygun karakteri çıkarmak istiyorum. Şu bu arada en uygun karakter bu. Bir dakika bu. Ağlamıyorum. <laughs> Çok küçük.
Bunu da nereye koyalım? Bu burada uçsun bence. Ne dersiniz? Evet. Ha, şurada. <laughs> Çok iyi ya. Karavan olsun. Bir dakika, şuraya da karavan yapalım. Ama çok tatlılar arkadaşlar cidden. Ben böyle bir tatlılık görmedim. Ya burası da yatak. Aa, bu da gitarist gibi. Çok iyi. Evet, şimdi öğretmen de var ama öğretmenin yeri yok ya. Öğretmeni nereye koyabiliriz ki? Öğretmeni koyacak bir yer yok. <laughs> Bu da yatak. Yatak çok iyi değil mi? İlk yardım seti gibi. Bunu da oraya koyalım. Bu neydi? Ha, bu da ama pembe daha çok işte. Onlar böyle yatakta yatmasınlar da onlar için daha böyle ilginç bir şeyler var mı? Salonda falan. Salon eşyalarında vardır bence mutlaka. Bakalım mesela. Var diye hatırlıyorum. Yokmuş. <laughs> Olsun. Şuraya da bakalım. Mesela onlara uygun temada olabilir. Şunun içinde kir çıkmıyor herhalde. Çıkıyorsa evet çıkıyor. Bunu atalım. Bu da olabilir. Güzelmiş bu arada. Burası daha çok doğa temalı ya böyle. Buraya mı koysak dedim de. Çok sıkış tıkış olmasın istiyorum. Başka ne varmış? Bakalım. Başka da bir şey yok herhalde. Onlarla alakalı çok bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Vay. <laughs> Çok tatlı. Yok, bu ev gibi daha çok. Şu iyiymiş. Ya gitsene. Gitmiyor ya.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum kendinize. Bugün hoşçakalın.